Dostlar, bugün sizlerle Minecraft 1.17'ye tanıtımına devam edeceğiz. Yeni şeyler eklendi. Şöyle, bu arada bu dediğim şey yani 1.17 sürümünü etkinleştirmek için dünyamızda buralar bildiğiniz şey operatör düz yapacağım ve koordinatör şunları şöyle yapıyorum ve Caves and Cliffs'i açmayı unutmayın, yoksa hiçbirisi olmaz. Her zaman gündüz yapacağım, hava döngüsü kapalı ve tabii ki de şurada şunu, bu tekstürüm benim bir tane minik, bir de SP yani şeydir. Hadi isterseniz başlayalım tanıtımımıza. Tanıtımımız var. Şimdi tanıtımda dürbünümüz var dostlar. Dürbün, ametist kristallerimiz var. Bakacağız şimdi. Evet, normal bir dünya. Bakın tekstürüm de şöyle. İneği böyle yapıyorsun. Böyle bir şey işte. Neyse. Yeni bloklarımız var mı? Var. Burada bunu yeni görüyorum. Yok, yeni değil. Pardon. Yeni şeylerimiz. Şimdi bulalım onu. Adı bu arada şey değil. Ama neyse, aksolotlarımız da var bildiğiniz gibi. Önceki 1.17 tanıtımında falan falan. Bakın burada. Bakın ametist kristali de burada. Böyle bir şeyler daha gelmiş. Raw gold, altın falan. Bakın dürbün çok güzel. Böyle böyle gözüküyor. Bu arada sigaraya benziyor neyse. Neyse. Altın sigara gibi. Neyse. Şimdi böyle mobilde şey yapmanız lazım. Böyle normal tutuyor. Basılı tutmanız lazım. Bakın gördüğünüz gibi zaten yuvarlak gösteriyor. Mesela bu böyle ne işinize yarar bilmiyorum ama böyle yakından bir şey görmek isterseniz ya da uzaklara bakmak isterseniz, elmas var mı diye bakmak için. Mesela bakın böyle benim bu minik domuzumun gözüne doğru burnuna bakabiliyorum. Çok tatlı gidiyor. Bakın kafası burada, poposu, ayakları falan. Kendine bir arkadaş arıyor burada. Neyse. Ametist kristallerimiz var. Böyle.
Raw Iron var. Mum var mı acaba? Mum. O da sonraki mobil güncellemelerinde gelecek dostlar. Ametistlerden devam ediyoruz. Raw Gold ve bir şey merak ettim. Raw Gold yazalım tekrar. Bu normal madenden çıkanlardan. Bu arada küpleri de öyle güzel şekil. Masa. Bakalım. Warden da çok yakında gelecek. Warden'la birlikte mumlar da gelecek. Zaten sensörler var. Raw Iron. Yo. Eritmemiz mi lazım? Ocak. Şimdi dostlar bir de odun. Fırını da koyuyorum düzenli bir şekilde. Merak ettim çünkü. Oo, pişiyor. Pişince de normal demir oluyor demek ki. Herhalde ben öyle düşünüyorum. Evet. Çünkü yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey yok bunun hakkında. Bakırda da aynı şekilde, altında da aynı şekilde. Şimdi ben bunları kaldırıyorum. Aynı zaten hepsi. Hem de bir de şey iron. Bakın iron böyle gold yazalım. Gold altın yani. Türkçe anlamıyla bildiğiniz gibi. Bir de bakır. Ama burada. Copper, evet copper, pardon dostlar. Bakın bu demir oluyor. Bunu eritiyoruz. Eritiyoruz ve normal demir. Yani kırıyoruz, sonra normal ocakta eritiyoruz ve altın elde ediyoruz. Böyle çok güzel gözüküyor. Mesela peteğin içi gibi gözüküyor filan. Şimdi bakın burada da bakırlarımız oluşuyor falan. Bakın dostlar, yani yakından inceleyebiliyoruz falan. Şimdi ametist. Ha, pardon, M yazmışım. Bakın ametist. Bakın böyle bütün hepsini alıyorum.
Evet, hepsini alacağım. Kazma alacağım. Kazma. Survival mode. Survival mode. Hayatta kalma. Hayatta kalma. Evet. Bakın burada çok güzel. Sesini açın. Bakın, dinleyin şimdi. Evet, böyle çok güzel bir ses var. Çok güzel ses geliyor. Neyse, kısalım. Amethyst shard. Ha, blok bu şekilde dörtlük olarak geliyormuş. Amethyst blok olarak geliyor bize. O kademeli kademeli. Bu birinci hali. Ametist. Böyle. Ha, evet, tam büyüyünce bloktan kesmek lazım. Peki ya böyle kırmaya çalışırsak, böyle kırarsak da geliyor. Güzel. Evet dostlar, şimdiki, neyse dostlar. Şimdiki update'imiz bu kadardı. Dostlar, hiç merak etmeyin. Yakında gelir gelmez anında size haberdar edeceğim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.